Bana Anlat kanalından herkese merhabalar. Market cinayeti diye bilinen Şenay Hasan Hüseyin Özkan çiftinin cinayetiyle ilgili en başından hatırlatmak isterim ki 2018 yılında işlenen ve hala faili meçhul olarak kalan, katili bulunamayan bu çiftin kızları, iki kızı Begüm ve Aysel cinayetin çözülmesi için, katilin bulunması için yayına başvuran insanlardı. Bunu şöyle bir iddiaya karşılık olarak söylemek istiyorum ki bugün kızlar şüpheliydiler ve sanırım bu psikolojiyle yaptıkları her şeyi bana göndermişsiniz, işte yukarı bakıyor Begüm şöyle yapıyor falan diye. Hiç böyle bir şeyle karşılaşacaklarını düşünmedikleri için, mağdur oldukları için, zaten canları yandığı için şahsi kanaatim insanoğlu şaşar beşer. Fakat gördüğüm ve hissettiğim kadarıyla ben Kubilay katildir demiyorum ama Begüm ve Aysel'le ilgili ufacık bir ilgisinin çıkmayacağını, bilgileri ve ilgileri dışında eğer bir şey gelişirse onların çevresinden de yine çok üzüleceklerini hissediyorum ve görüyorum. Öngörüm bu şekilde. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Sonrasında evet Begüm kendisini suçladıktan sonra bu şahıslar, bu kişiler, İlker Sığırcı, berber İlker Sığırcı, yani o mahallede babasıyla ve annesiyle anlaşamayan, çok öncesine dayanıyordu husumetimiz, 15 yıl kadar öncesine dayanıyordu, şimdi yeni bir şey değil diyen İlker Sığırcı ve ilk günden beri söylüyor ki İlker'le Kubilay'ın arası iyiydi diyor ve Kubilay'ın babasının arası iyiydi diyor. Şimdi Kubilay'ı nasıl bilirsiniz, ailesiyle nasıl görüşürsünüz dediğinde İlker onlardan yana hiçbir şey vermedi ama dedi ki köyün %95'i, bu arada Çamlık köyüymüş, köyün %95'i kızlardan şüpheleniyor, Begüm'den şüpheleniyor. Annesi Aysel'i, küçük kızı, ben bu arada küçükle büyük karıştırmıştım, şimdi düzeltmiş olayım hem aynı zamanda. Annesi Aysel'i daha yanında tutardı, daha çok severdi. Begüm dışarıda okuyordu ve Begüm'ün babasıyla para alışverişinde bazı tatsız diyalogları vardı. Ben daha kibar bir şekilde söyleyeyim ama şöyle, Begüm dışarıda yaşadığı için bir paraya ihtiyacı var ve babası da annesi de zaten iki tane evlatlarını yetiştirmek ve onları okutmak için ya da hayatlarını idame etmeleri için önceden varlıklı bir aile olmadıklarını söyledi Begüm. Daha sonrasında kazandıkları bu kazancı evlatlarına harcamayı tercih eden iki insanın tercihi öncelikle. Siz böyle yapmayabilirsiniz, siz kendisi çalışsın kazansın diyebilirsiniz. Ya da siz de onlar gibi düşünüp biz neyimiz var neyimiz yok, varımızı yoğumuzu onlara harcayacağız, onun için çalışacağız Diyen anne babalardan, ebeveynlerden olabilirsiniz. Ama Hasan Hüseyin Özkan ve Şenay Özkan çifti evladını şehir dışında okutabilecek güce sahip insanlardı. Şimdi burada öyle bir yere söz konusu gelince herkesin ağzı öyle bir açılıyor ki ve düzgün sohbet etmeye başlıyor ki öncelikle buna dikkat çekmek istiyorum. İlker, Berber İlker, kızların köy halkı tarafından şüpheli görüldüklerini ve bu cinayeti Begüm'ün birkaç ay öncesinden zaten malı mülkü babasına sattırıp onları götürmek istediğini, malla mülkle ilgili olduğunu, Begüm'ün bu cinayeti belki de birilerine yaptırdığını iddia etti. Bu iddiasını kendi tezimle çürütmek isterim ki orada bir alfa gerçeği var, bir çoban köpeği gerçeği var ki bu çoban köpeği Begüm'ün İstanbul'daki erkek arkadaşı ya da kötü, onlara göre kötü çevresini tanımaz, bilmez ve onlara bir torpil geçmez. Orada köpeğin tanıdığı, sevdiği, bildiği ve ona daha önce ilgi göstermiş biri olduğu fikrini yadsınmadan şunu şöyle belirtmek isterim ki diyelim ki Begüm de geldi. Begüm çıktı kapının önüne ve köpeği susturmak için sevdi, onunla oynadı falan diyelim. Ama yine kendi tezinizle aslında çürütmüş oluyorsunuz. Kendi tezinizi çürütmüş oluyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki Begüm gelmezdi. Sadece para istemek için arardı. O markete, oraya alışık olan, gelen, onlarla ilgilenen kişi Aysel dediğiniz için Begüm'le Alfa'nın arası nasıl bilmiyorum ama içeride bir bağırış çağırış varsa ve Begüm ve köpek çok da samimi değilse sizin söylediğiniz üzere diyorum ki hani gelmiyordu, ilgilenmiyordu diyorsunuz ya, o yüzden. Yine onu dinlemeden havlamaya devam ederdi. Köpeğin susturulması ile ilgili birçok şey yazmışlar Berrak. Acaba ona da mı böyle bir uyku hapı gibi bir şey ya da onu zehirleyecek bir şey mi verdiler diye. Bununla ilgili herhalde bir araştırma yapılmıştır. Bilgi olmadığı için bilemiyorum ama köpeğin havlamamasının şu an için eğer böyle bir bilgi yoksa tek sebebi tanıdık birisinin olması. Bu da Begüm'ün İstanbul'dan getirdiği kişiye havlamayacağı anlamına gelmez. Şimdi esas konuma gelmek istiyorum. Bugün hayretler içerisinde seyrettim. İlker pası Kubilay'a attı. Kubilay ve babasına attı. Dedi ki köyde %95'i köyün, Çamlık köyünün %95'i Begüm'ün çevresinden belki de erkek arkadaşlarından para için, miras için, mal, mülk için bu cinayeti işlediğini düşünüyor dedi. Açık ve net. Onlar gevelese de demek istedikleri yol buraya geldi. Bu dakikadan sonra Begüm'ün hareketleri değişti. Tabii ki değişmesi çok normal. İnsan böyle bir şeyle karşılaşacağını tahmin bile edemezken suçlanınca ve sen katili arıyorken ve masumken suçlanınca sadece sustu ve dinlemek istedi. Yani Yani ben onu yapmadım, bunu yapmadım, onu demedim, bunu demedim demek yerine curcunayı ve bu ithamı oturdu ve sakince dinledi. Peki Kubilay ne yaptı? Bugüne kadar eveleyen, geveleyen, lafı dolaştıran, kulağını bu taraftan bir bu taraftan tutan Kubilay o kadar net, sade cümlelerle bu olayı anlattı ki hepimiz çok şaşırdık. Bana dediler ki bakın Kubilay'ın dili çözülmüş, grameri çözmüş. Evet, grameri çözdü. Kubilay dedi ki evet böyle bir şey duydum. Evlerine bir hırsız girmiş. Ve babası da Hasan Baba da buna çok sinirlendi. Dedi ki ölü müsünüz duymadınız, başucunuzdaki telefonu çaldırdınız. Olayı birebir duyduğu gibi evelemeden, gevelemeden, buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim falan yapmadan çok düzgün bir şekilde Kubilay anlattı. Kubilay hani Pinokyo gerçek bir çocuk oluyor ya, yani gerçek bir insan gibi olayı anlattı. Birdenbire dili çözüldü, birdenbire anlatım gücü yükseldi. Sanki o dakikalar içerisinde 3-5 tane klasik okumuş gibi dillendi ve anlatmaya başladı. Artık eveleyip gevelemekten vazgeçti. Çünkü konu kendinin üstünden geçmişti. Artık Begüm işaret ediliyordu. Yani çok fazla da değil ama onların beklediği oldu diyebilirim. Çünkü geldikleri ilk günden beri aslında Kubilay'ın babası da Begüm'e işaret ediyordu. Begüm de Kubilay'ın babasına senin cep telefonundakileri şimdi burada açtırtma bana diyordu. Ben annesi yok diye biliyorum Kubilay'ın. Yani babasıyla birlikte yaşıyorlar. Belki rahmetli olmuştur annesi, bilmiyorum. Bekar bir adam. Kubilay da bekar bir adam. Kubilay'ın babası da bekar bir adam. Yani cep telefonundan ne çıkabilir, ne ima etti Begüm onu bilmiyorum ama bugün Begüm'le ilgili konuşulurken evet Begüm yukarı baktı, evet şaşırdı. Evet garip hareketlerde bulundu ama ben bunu normal buldum açıkçası. Şöyle düşünüyorum. 3 yıl önce işlenmiş bir cinayet. Begüm araştırmasa, Begüm'le kardeşi pardon, yani Aysel'le ikisi el ele tutuşup oraya gelmeseler. Gelmezlerdi yani. Arasın emniyet jandarma bulsun da diyebilirlerdi. Bu işin peşini bırakmayıp canhıraş koşturan, belgeleri, krokileri kendilerince açıklamaya çalışan, diyor ya ben bir dedektif oldum, yani bir dedektif gibi bu işin peşine düştüm. Evet, bir dedektif gibi annesinin babası olması gerektiği gibi annesinin babasının peşine düşen iki kız evladı gördük. Düşmeyeni de gördük biz. Hani sen şüpheliyken neden düşmedin deyince omuz silkeleyeni de gördük. Bu kızlar koşturuyorlar.
Şu an bu kızların çevresi konuşuluyor. Yorumlarda, yorumları söylemek istiyorum. Yorumlarda bu kızların İstanbul'daki çevresi konuşuluyor. Şu an stüdyodaki üstleri başları kıyafetleri konuşuluyor. Öncelikle orası moda yarışması değil. Kimse de Müge Anlı'ya gideceğim diye gardırobunu yenilemez. Bu kızlar böyle giyinen kızlar. Başlarına kasketlerini takan, salaş tişörtlerini giyen, spor ayakkabılarını giyen, eşofmanlarını giyen böyle fresh, okudukları okullar ve bölümlerden de belki daha rahat ve vizyonları gelişmiş iki kız çocuğu böyle giyiniyorlar. Biz Müge Anlı'ya gideceğiz. Gidelim üstümüze başımıza böyle birer krep gömlek, siyah ütülü pantolon giyelim, altına da stiletto giyelim deyip kendi karakterlerinden ya da şahsiyetlerinden ödün verecek de değiller. Evet, bugün Begüm suçlamaların ardından sessizliğini korurken ne yapacağını bilemedi diyebiliriz. Çok sıkıldı diyebiliriz. Ama isyan etmeden, bağırmadan, çağırmadan kendine de yöneltilen suçlamaları sessizce dinledi. Kubilay'ın burada dilinin çözülmesi bence kilit nokta. İkinci kilit de lütfen Alfa'nın, köpeğin oradaki varlığını es geçmeyin ve sakın hafife almayın. Ecrin bebek olayını hatırlayın. Orada zehirlenip öldürülen köpekleri hatırlayın. Köpek önemli bir faktör. Katil de bunu bilir. O köpeğin orada yani üçüncü bir kişi kadar etkili olabileceğini bilir. Yani Şenay Hanım'ı, belki Hasan Bey'i, rahmetlileri susturmak çok daha kolaydır. Ama köpeğe yiyeceğine, etine bir şey katıştırmadan ve seni tanıyorsa işte başını okşayıp bir yerden tutup zincirinden bir yere bağlamadan bu işi yapamazsın. Aslında bir cinayet planın varsa bu da 3 kişiyi etkisiz hale getirecekmiş gibi planı hazırlamalısın. O köpeği de bir engel olarak görmelisin ki görmüşlerdir. Bu işi bu kadar iyi bence yapan bu insanlar iyi yapmışlar ki 3 yıldır bulunamamış, onun için söylüyorum. Bu kadar iyi yapan bu caniler, katiller bu köpeği es geçmediler. Ya bu köpeği tanıdık birinin eline verdiler. Hadi sen bunu al şuradan bir yürüt getir bakalım dediler. Ya da bilmiyorum, bakın bu araştırıldı mı bilmiyorum ama onu bayıltacak ya da uyutacak, hemen böyle sersemletecek bir şey verdiler ki bu jandarma geldiğinde gözünden kaçmazdı. Köpek hala uyuyor olurdu, sersem olurdu. Jandarmaya havlamış mı mesela köpek onlar geldiğinde, içeri girdiğinde falan huzursuz muymuş, havlıyor muymuş? Bunlar bence önemli şeyler. Kızların şüpheli görünmelerinin, Begüm'ün şüpheli görünmesinin onlara göre tek sebebi İstanbul'da yaşıyor olması ve babasından para istemiş olması. Evine hırsız girmiş, cep telefonuyla laptopunu çalmış. O da baba benim cep telefonum laptopum gitti, bana para gönder demiş. 10 bin lira gibi para göndermiş. Çok anormal bir şey değil. Şu anki varlıklarına göre kızına 10 bin de gönderir, 20 de gönderir, 30 da gönderir. Cinayet motivasyonu olarak da mirası öne sürüyorlar. Oradan gelecek işte evi, yeri, zeytinliği bir şeyleri öne sürüyorlar. Yine de böylece üstünü kapatmak varken dediğim gibi iki kız kardeş el ele tutuşup Müge Anlı'ya çıkmaz. Begüm'ün üzerindeki şüpheler sadece bana göre Kubilay, babası ve Berber İlker'de var. Lütfen eğer devam ederseler konuya, Çamlık Köyü dedikleri yerden de insanlar telefona bağlanıp şüphelerle ilgili düşüncelerini aktarsınlar. Köyün %95'inin Begüm'den şüphelendiğini düşünmüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.